Havacılık küresel düzeyde sürekli gelişmekte olan bir sektör. Sektörün artan kapasitesiyle uçak sayısı da günden güne artış gösteriyor. Bu uçakların bakımları havacılıkta çok önemli bir yer tutuyor. Uçak bakım ve onarımlarının yapıldığı bu atölyelerde birçok uçak bakım teknisyeni görev yapıyor.
Yatay stabilizeyi sardırmak için mekanik bir teknisyene ihtiyacımız var.
Tamam, Mehtap Hanım.
Mehtap, şu dış aydınlatma yapacağız bugün.
Mehtap Hanım başarılı bir uçak bakım teknisyeni.
Ben B1 mekanik teknisyeniyim. Bakım, onarım, montaj, test, kontrol, servis, bütün işlemlerini yapabiliyoruz.
Bu onarım dikkat ve sorumlulukla çözülmesi gereken önemli bir görev.
Mehtap Hanım başarılı bir teknisyen. Uzun yıllardır beraber çalışıyoruz zaten. Tecrübesine de güvendiğim bir arkadaşım açıkçası. Sırtımı dayayabileceğim bir arkadaşım.
Onarım süreci uyumlu bir işbirliği ve ustalıkla ilerliyor. Yaptıkları iş insan hayatını yakından ilgilendiriyor.
Hayatları bize bağlı. Bunun sorumluluğunu hepimiz biliyoruz.
Mehtap, şimdi Murat arkada kontrolde. Ben de teste başlıyorum.
Anlaşıldı.
Lambaları yakalım. Logo light hariç.
Bütün lambalar yanıyor.
Yatayı 5 derece nötr.
Stajyer Murat onları dikkatle izlerken verdikleri her görevi başarıyla yerine getiriyor.
Murat, arka kapıyı kapatır mısın? Elektriği kesip geliyorum.
Tamam.
Light'lar normalde aviyonik işi ve değiştirilmesi gerektiğinde aviyonikle beraber iş yapmamız gerekiyor.
Yağ ve yakıttan kaynaklanan kirlilik, koku ve gürültü bazen rahatsızlık verecek seviyeye çıkıyor.
Çalışırken komponentlerden söktüğümüzde hidrolik yağ, yakıt, her şey dökülebiliyor. Kayar, düşersiniz ya da yürürken dikkatli yürümezseniz başınızı flava vurursunuz.
Bu yüzden uçak bakım teknisyenleri çalışırken iş güvenliği önlemlerine çok dikkat ediyor.
Koruyucu tedbirleri, kulaklığımızı, gözlüğümüzü, kasklarımız var. İçerisinde plastik koruyucular olan eldivenlerimizi sürekli yanımızda bulunduruyoruz.
Teknisyenler son testlerini yapıyor. Görev başarıyla tamamlandı. Onlar işlerini severek yapan teknisyenler.
Özellikle uzun süre içeride kalmış, uzun süreli bakımlarda çalıştığımız uçakları uçtuğunu görmek bize gurur veriyor.
Sorunsuz, hatasız çıktığında tabii ki mutlu oluyorum. Sonuçta ona binen insanların hayatları bize bağlı.
Stajyer onları izleyerek mesleğinde büyük adımlar atmaya hazırlanıyor.
İşkur ve Türk Hava Yolları'nın vermiş olduğu eğitimden geldim. Bayağı bir tecrübe kazandım. Murat abi yardım ediyor. İşte diğer arkadaşlarım yardım ediyor.
Bu mesleğin eğitimi ilgili eğitim kurumlarında veriliyor. Uçak bakım teknisyenleri atölyelerde çalıştıkları gibi uçucu teknisyen de olabiliyor.
Gidilen meydanda teknisyen olmadığı için yakıtı alınıyor, normal yer çekleri yapılıyor ya da herhangi bir arıza oluşursa yapıp orada uçağımızı grant etmeden buraya getiriyoruz.
Sivil havacılıktaki gelişmeler bu alanda istihdam imkanlarını arttırmış. İş bulmaları kolay.
Uçak siparişleri sürekli artarak büyüyor. Bu paralelde eleman, personel, özellikle uçak teknisyeni ihtiyacı çok arttı.
Uçak bakım teknisyenliği ile ilgili detaylı bilgiye İşkur internet sitesinden ve İşkur Meslek Bilgi Merkezlerinden ulaşabilirsiniz.